Çünkü zulme rıza zulümdür, taraftar olsa zalim olur. Hud suresinde geçen bir ayet-i kerimeyle eğer meyletse o zulme ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekümun nar ayeti kerimesine mazhar olur. Bu ayet neydi? Peygamber Efendimizin beni ihtiyar etti dediği Hud suresinin içinde geçen bir ayet ki zulme zerre kadar meyletme. Zulmü aklından bile geçirme. Zalime taraftar olma. Olur da ateş sana da dokunur ayeti kerimesiydi. Şimdi bunların hepsi zulümdür. Bunları yapan zalim. Zalime ister istemez taraftar oluyorsun. Meylediyorsun. Oturduğun yerden binler milyonlar günahlara ortak oluyorsun. Oturduğun yerden katil oluyorsun. Allah muhafaza etsin. Çünkü zulme rıza zulümdür. Mücadelelerini seyretmek değil mi? Onlara taraftar olmayı gerektirir. Zulümdür. Zulme rıza zulümdür. Küfre rıza küfürdür. Meyletse zalim olur. Ve la terken.